Den sorulur.
Selamlar millet, ben Naktorn, videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ormanda Master Yi'yi oynuyoruz.
Minyonlar harekete geçti.
Master Master. Master Yi işte bildiğimiz klasik Master. Ben Wild Rift zamanında, yani Wild Rift oyununda burada yani neredeyse Master Yi'yi hiç oynamadım.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
İlk kez falan oynayacağım tabii. Normal LoL'de oynadım. Burada da dedim bir oynayayım.
Bu acı bir ders olacak.
Acaba bir ormanda ne kadar güçlü. Karşıma full geliyordu. Gayet güçlü bir çar. Aha, Shyvana'yı görüyordu lan. Totem atmış bir oraya. Oraya. <laughs> Shyvana şu an kafayı yiyordur orada.
Şüphe en büyük düşman.
Çocuk totem attı lan. Acaba gelecekler mi lan? Ne yapıyor lan acaba orada bu? Oha, Master çok çok hasar yiyor.
Kolla kendini.
Birader bu ne? Öldük. Ölüyoruz. Bismillah. Puh. Aa, kötü mü?
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Bildiğimiz klasik Master işte. Master günlükleri falan.
Pek çok kesikten sadece bir.
Bu arada istediği konuşamıyorum ya. Çekmemi istediğiniz challenge falan varsa yoruma kısmına yazabilirsiniz. Oradan bakıp seçeceğim.
İlk kan döküldü.
Bak bu can yenilemiyor.
Rakip katledildi.
Uçar ölür.
Şüphe en büyük düşman.
Uçar nasıl dayanıyor birader? Hemen şurada bir can basayım.
Meditasyon yapıyorum.
Bu özelliği çok güzel ya. Base'e gitmeye çok gerek kalmıyor biliyor musun?
Iskaladın mı?
Önce şu arkadakilere vurak da küçük küçük kardeşleri vuralım ilk önce. Jinx üstte mi?
Geri çekil.
Nasıl ya?
Geri çekil.
Pek çok kesikten sana yolu göstereceğim.
Tabii şu an hiçbir hasarımız, hiçbir eşyamız olmadığı için pek hasar vuramıyoruz.
Toplan. Üst kule saldırı altında.
Iskaladın mı? Zaferi anca rüyanda görürsün.
Bu arada aşağıdan kanala abone olup video like atarsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmında verdiğim Instagram sayfamızı, sayfamızı takip ederek videolardan haberdar olamazsınız aslında, biliyor musunuz?
Orta kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Oraya daha video atmaya karar vermedim.
Iskaladın mı?
Çok açık sözlüyümdür. Hadi bakalım. Oraya daha şu an video atmaya
Şüphe en
Üst kule saldırı
şey
pek çok kesikten
altında.
şey haber atmaya ya konuşamıyorum işte ya, anladınız siz benim demek istediğimi.
sadece bir.
İşte video haber şeyini atmaya oraya da devam etmedim.
Iskaladın mı?
Discord'da atacağım. Discord'a gelebilirsiniz. Discord'da her zaman aktif olarak attığım videolar, yüklenmiş videolar gidiyor.
Takımından biri katledildi.
Oradan gidip direkt tıklayarak iz, yani ilk izleyen olabilirsiniz kısacası.
Iskaladın mı?
Bu şampiyona saldır.
Am
Uf, en yeni canı az. Kim o? Lux mı? What the hell? Neler oluyor bu hayatta?
amaçsız öf. Hadi.
Aha bu ne?
Zaferi
Aa, what the fuck? Bu ne?
Geri çekil. Üst kule saldırı altında.
Bu ne lan?
Şşt, meditasyon yapıyorum.
Çok vuruyor ya.
Sana yol.
Gidersem ölür müyüm? Deniyoruz.
Rakip katledildi.
Risk risktir aga. Almak en iyisidir.
Takımından biri katledildi.
Gorgan'ın da çocuğu olmaz. Bismillah.
Kolla kendini.
Allah.
Alt kule saldırı altında.
Gücünü doğru yönlendir.
Kanka kör oldum ya. <laughs> Harbi niye öyle bir şey yaptım ya? Bu arada yanlışlıkla Lux'ın ultisinin önüne geçtim ya.
Bu acı bir ders olacak.
Alt kule saldırı altında.
Garip oldu benim. Lan bir dakika, ben dereceli oynuyordum, yeni fark ettim. Hayda. Bak ben onu unuttum tamamen. Şu an video çekme kafasıyla şey yaparken onu unuttum tamamıyla ya.
Orta kule saldırı altında.
Bu dereceli maç.
Zaferi ancak
Kendime gelmem lazım. Ormancı çıldırtma çeksek mi acaba ya?
gerçek bir
Hazreti Yasuo'dan çalmış oluyoruz biraz ama.
ıskaladın mı?
Telif atar mı acaba? Biz farklı versiyonunu çekeriz.
Iskaladın mı?
Ulan yanlış.
Bu acı bir ders olacak.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Ya kendin haritaya bakmıyor mu kanka? Bekle geliyor.
Iskaladın mı?
Bir yere ayrılma.
Toplan. Bir rakibi katlettin.
Öldü birader.
Takımından biri katledildi.
Kibrin seni kör etmesin.
Hmm, yok.
Rakip takım ejderi
Kolla kendini.
Tamam.
katletti.
Iskaladın mı?
Rakip katledildi. Tehlike. Rakip seriye bağladı. Geri çekil.
Gücünü doğru yönlendir.
Rakip tehlike.
Bu acı bir ders olacak.
Toplan.
Sana yolu göstereceğim.
Bunun dereceli maç olduğunu fark edince biraz susmuş olabilirim.
Alt kule saldırı altında.
Kusura bakmayın.
Rakip aman vermiyor.
Iskaladın mı?
Çünkü ben dereceli maç olduğunu tamamen aklımdan çıkardım. Bildiğin oyuna da videoya daldım daha doğrusu diyelim.
Alt kule saldırı altında.
Gücünü doğru yönlendir. Iskaladın mı?
Bu arada video kaydediyorum, ona kısa bir
Bu acı
Vadinin
bakmak istiyorum ha.
bir ders olacak.
alameti ortaya çıktı.
Bakamadım ki, bizimkiler mesaj yazmış.
Toplan. Toplan.
Ya toplan toplan atıp durmayın zaten, F P S'im düştü.
Iskaladın mı? Zihin ve beden.
Zaferi anca rüyanda görürsün.
Ben base atayım, eşyamı alayım, eşyamı.
Kule saldırı altında.
Jinx direkt ebedi ile başlamış.
Toplan.
Hmm, garip.
İzle ve öğren.
Aslında güzel vurur ha. Sağlam vurur.
Amaçsız öfke yenilgi
İçimizden geçer.
Orta kule saldırı altında.
getirir.
Toplan.
Kanka toplanı atıp atıp durma. Tamam daha gelecek. Ana bu
Iskaladın mı?
Bu şampiyona saldır.
kim lan?
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Kibrin seni kör etmesine izin ver.
İlk kule yerle bir oldu. Bir rakibi katletti.
Aha öldü.
Geri çekil.
Gerçek bir hoca.
Üst kule saldırı altında. Toplan. Geri çekil. Orta kule saldırı altında. Orta kule saldırı altında.
Bana rap yazıyor ya. Kendi ölüyor, bana rap yazıyor. Ne yapayım kanka, dur ya.
Kule yıkıldı.
Acı.
yirmi tane kolum yok.
Kibrin seni kör etmesine izin ver.
Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
Iskaladın mı?
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Jungle oynamanın zorlukları da bunlar arkadaşlar.
Iskaladın mı?
Toplan.
Şüphe en büyük düşman.
Ölüyorlar ölüyorlar, Jinx sorumlu. Biz ne yaptık amına koyayım? Sen geberiyorsun. Yani. Garip amına koyayım.
Iskaladın mı?
Master anana. <laughs> Amına kodumun evladı ya. Yazık kafana amına koyayım.
Tehlike. Geri çekil.
Kibrin seni kör et.
Geri çekil.
Boş boş sanaldan küfür etmeyin amına koyayım.
Geri çekil.
Bu acı bir
Küfür ettiğin oldu yarram.
Te geri çekil.
ders olacak.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Ya bu videoyu izliyorsan ben senin amına koyayım. Ananı sikeyim öldük.
Sana yolu göstereceğim.
Başla. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Son nefesini verdi.
Vay amına koyayım ya.
Rakip üçledi.
Kanka sal beni la. Sal amına koyayım.
Seriye bağladı.
Yok mu destek? Adamın ismi. Abi ben bu herifin ultisine kafa atıp atıp duruyorum ya.
Rakip katledildi.
Ya kes sikeceğim senin şimdi sesini.
Tehlike.
Amına kodumun evladı amına koyayım.
Tehlike.
Video çekiyor şurada ya.
Zihin ve beden.
İkide iki. Tehlike.
Boş boş küfür etme amına kodum veledi.
Rakip katledildi.
Siktir git dersine gir lan.
Takımından biri katledildi. Ejder ortaya çıktı.
Pek çok kesikten sadece biri.
Aha dur, ejder çıkıyor, ejder çıkıyor.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Hop yarraydık.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
dört bir dört.
Iskaladın mı?
Öldü. Çok güzel.
Rakip durdurulamıyor.
Büyü yaptığımı sanacak.
Geliyor. Rakip geliyor.
Akali'yi vuruyormuş.
Ejderi katletti. Başla.
Of.
Başla. Rakip seriye bağladı.
Orada bir T F duruyor. Tabii ki de karşı takım kazandı.
Rakip aman vermiyor. Geri çekil.
Küfür etmeyen, sabır eden kazanır tabii ama.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
O kafaya da yedim ya.
Takımından saldırı altında.
Baba kendine bak. <laughs> Ya gerizekalı
Rakip durdurulamıyor.
Amaçsız öfke
Alt kule saldırı
vasıfsız evladı ya. Şu an küfür ediyor
yenilgi getirir.
altında.
var ya. Dört kişinin arasına kafa atıyor. Şu an bize küfür ediyorlar. <laughs> O zaten rap ya. Net rap. Bak bak. Baba baba. Baba.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Alt kule saldırı altında. Toplan.
Düşündüğün anda bu acı.
Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı. Toplan. Rakip katledildi.
Zihin ve beden.
Nasıl bu kadar hızlı koşuyor?
İkide iki. Saldırı altında. Bir rakibi katlettin.
Öyle.
Üçte üç.
Kılıç ve beden.
Kolaydı biraz ya.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Ebediğimiz gelmiş. Ebedi.
Bu şampiyona saldır.
Amaçsız
Kuleye saldır.
Oo, ne oluyor?
öfke yenilgi getirir.
Bu şampiyona saldır. Başla. Geliyorum.
İzle ve öğren.
Geliyorum.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla
Geri çekil.
Of, kafayı
Rakibin
bırakmaz.
yiyeceğim. Kafa kafa.
kulesi yerle bir oldu.
Iskaladın mı?
Geri çekil. Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi. Geri çekil.
Oh, güzel de çaldı mis. Beleşe kill amına.
Aman vermiyor.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Bu şampiyona saldır. Toplan. Başla.
Iskaladın mı?
Buraya kadar. Başla.
Aynen kanka, Baron'a böyle iki kişi de alacağız sonra çalsınlar değil mi? Senin o bronz beynine tüküreyim ben sana.
Toplan.
Iskaladın mı? Sana yolu göstereceğim.
Toplan.
Oğlum ben bunu susturdum, niye şu toplan şey geliyor ya? F P S'im düşmüş. Gelen geçen birbirine sövüyor kanka. Orası kerhane amına koyayım.
Iskaladın mı?
T R'de oynanmaz ya.
Şüphe en büyük düşman.
Bu oyun T R'de oynanmaz arkadaşlar. Bizim E O S'te oynayalım.
Zaferi anca rüyanda görürsün.
O ne lan? Bu kim lan?
Düşündüğün anda.
Takımından biri katledildi.
Öldü.
Takımından biri katledildi.
Öldü.
Yardım gelmese onu alırdım da yardım geldi işte.
Kibrin seni kör etmesine izin verme. İzle ve öğren.
İnhibitör kulesi şampiyona saldır. Altında. Geri çekil.
Pek çok eksikten sadece bir.
Başla. Başla.
Yok ben burayı tutamam ki tek başıma.
Zihin ve beden. Iskaladın mı?
Geliyorum. Geri çekil. Takımından biri katledildi.
Ultim yok.
Geri çekil. Rakip katledildi.
Uçamadım ona ya.
Gücünü doğru yönlendir. Zaferi ancak rüya.
Aynen kanka çaldım.
Ejder ortaya çıktı.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Rakip katledildi.
Ne demek? Ne? Anlamadım ki, Türkçe konuş kanka ya.
Bu şampiyona saldır. Yerle bir oldu.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Rakip takım ejderi katletti.
Düşün yanında.
Bu şampiyona saldır. Bir katletti.
Oo tek yedim.
Son geri çekildi.
Al dal. Al buyur daldım. Akali tek atıyor, yargı dağıtıyor. Ha gitti oyun. Bunlarda map kontrolü yok abi.
Rakip katledildi.
Bak izliyoruz.
Rakip katledildi.
Hala fark etmediler.
Tehlike.
Kennen fark etti.
Geri çekil.
Oo. Alo. Alo. İsmail abi. Oo milletin haberi yok haberi. Kennen olmasa <laughs> G G. Bu minyonlar burayı yanar. Kulenin içinden geçer. Süper minyon var. Hayatımızda ilk defa bir master oynuyor. Master oynamayan arkadaşlar. Bu kadar kötü bir hayatım. Ya da ben oynayamıyorum bilmiyorum yani.
Gerçek bir hoca
Ben dövüşçü şampiyon.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
öğrenmeyi asla
Aha hayalet şampiyon.
Tehlike.
bırakmaz.
Bu çar çok hasar yiyor. Ben çok hasar yiyen çarı sevmiyorum. Çok hasar yiyor. Mesela Akali gelip
Geri çekil.
Çok fizikten
direkt tek atıyor bana. Ben daha W basamadan yok ediyoruz yani.
Geri çekil. Geliyorum.
Abi Enniye bana geliyor.
Geri çekil.
şüphe
Lux'la Jinx de
Geliyorum.
en büyük düşman.
buraya doğru geliyor. Kesinlikle görmedim. Jinx mid'e gelmiş. Oradan bir iyiliğim için. Buraya dal diyor da buraya dalsam Allah.
Geri çekil.
Düşün.
Abi şeyim yok ki benim acaba ne için?
Öldük. Bak gördün. Aga tek atıyor herif ya. Bu, bu oyundan bir bok olmaz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak bir sıkıntıdan sonra. Evet, herkes ölmüş.
Rakibin kulesi
Siz saldırın, saldır saldır saldır. Ben tutarım burayı, saldır.
Sana yolu göstereceğim.
Burayı biz tutarız. Şöyle hop. Kanka hepsini de çaldım be.
Acı bir ders olacak.
Helal olsun, ne diyeyim.
Geri çekil. Geri
Yani bu, bu saatten sonra bir zahmet geri çıkın bence. Ben de orada biraz orman döneyim ya.
Kibrin seni kör et.
Hiç orman dönmedim ki aga, bu ne? Paraya bakak. Püh, on iki bin ne lan? Şu an on sekiz bin olmam gerekiyor.
Pek çok
Leş gibi oynamışım ya. Oo, orası ters ters. Buraya girsek ölürüz ama yapacağız.
Geri çekil.
şu
Geri çekil.
Biri ancak rüyamda görsün.
Başla.
Iskaladın mı?
İkide iki. Merkeze saldır.
Evet arkadaşlar, video burada bitti. Kolaydı. Aga biri kule altı girse ya bir zahmet.
Zihin ve
Merkeze saldır.
Bitir, bitir. Yok kanka, biz bitirmeyeceğiz ya. Biz burada güle oyna şey yapıyoruz. Dalga geçiyoruz abi.
pek çok.
Kule kuleye vuruyor. Salak herkesin yana vuruyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Geri dönüş yaptık. Comeback gibi bir şey oldu. Küfürler müfürler için hepinizden çok özür diliyorum gerçekten. Ağzımdan kaçıverdi tamamen. Sinir oldum herife ya. yirmi elim yok yani, ne yapayım. Discord'umuza gelmeyi unutmayın de-, dediğim gibi. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ben biraz rahat konuşuyorum videolarda. Alışığım yani sayılır. altı beş iki. Master bu saatten sonra oynamam. Belki oynarım, bilmiyorum. Ormancı çıldırtmada oynarım belki, işe yarar orada. <laughs> Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir de şunu atak. Lan şeyim yok. İ-, emojim yok. Emojim. Neyse şunu atak. Hoşça kalın. Bay bay.